Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle belirtmek isterim ki, bu video kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. iki bin yirmi bir yılı, inanılmaz baskılara maruz kalan kripto paralar can sıkıcı bir hal almaya başladı. Bu durumdan en çok kısa vadeli yatırımcılar etkilendi. Bütün bunların asıl sebebi kapitalist vergi sistemine sahip ülkelerin, tamamen bağımsız özgür para birimi olan kripto paralardan herhangi bir vergi alamayışı, ayrıca hiçbir şekilde bu varlıklar üzerinde kontrol sahibi olmamaları. Gelecekte de varlığını sağlam bir şekilde sürdürecek olan kripto paralar şunlardır. Kendi favorilerim. bir Kusama. Kendi kendini, Polkadot'un vahşi kuzeni olarak tanımlayan Kusama, geliştiriciler için büyük ölçüde birlikte çalışabilir ve ölçeklenebilir bir çerçeve sağlamak üzere tasarlanmış deneysel bir blok zinciri platformudur. Kusama, Parity Technologies tarafından geliştirilen bir blok zinciri yapı kiti olan Substrate üzerine inşa edilmiştir. Kusama, en başarılı birlikte çalışabilir blok zincirlerinden biri olan Polkadot ile neredeyse aynı kod tabanına sahiptir. Kusama, Parity Technologies olarak bilinen bir şirket olan Polkadot'u yaratan ekip tarafından inşa edildi. Kurucusu, aynı zamanda Ethereum'un kurucularından olan dünyaca ünlü bir bilgisayar bilimcisi ve programcısı olan Doktor Gavin Wood'dur. Parity Technologies, dünyanın en başarılı blok zinciri mühendislerinden bazılarından oluşan geniş bir ekibe ve dünyaya yayılmış toplamda yüzden fazla çalışana sahiptir. Buna ek olarak Kusama, merkezi olmayan web yazılımı protokolleri alanlarında teknolojileri ve uygulamaları beslemek ve yönetmek için başlatılan Web üç Vakfı'ndan gelen hibelerle finanse edilmektedir. Web üç Vakfı ayrıca büyüme ekibi sayesinde Kusama'yı araştırma ve topluluk geliştirme ile desteklemektedir. iki Neo. Neo kendini, dijitalleştirilmiş ödemelerin, kimliklerin ve varlıkların bir araya geldiği yeni bir ekonomi olan internetin yeni nesli için temel olma hedefine sahip, hızla büyüyen ve gelişen bir ekosistem olarak tanıtıyor. Başlangıçta AntShares olarak bilinen projenin, Şubat iki bin on dörtte piyasaya sürüldüğünde Çin'in ilk açık blockchain olacağına inanılıyordu. Açık kaynaklı platform, üç yıl sonra Neo olarak isim değişikliği yapıp piyasaya yeniden sürüldü. Ağ için yeni altyapılar yaratan geliştiricilerin dünya çapında bir topluluğunu oluşturmak ve giriş için bariyerleri alçaltmakla birlikte projenin arkasındaki ekip, insanları blockchain'inde merkeziyetsiz uygulamalar ve akıllı sözleşmeler inşa etmeye teşvik eden bir EcoPost girişimi kullanıyor. Neo, sıklıkla Ethereum ağının Çin versiyonuna benzetiliyor.
Neo ve atası AntShares'in kurucu ortakları Da Hongfei ve Eric Zhang. İkisi de blockchain'in benimsenmesini artırmayı hedefleyen Neo Foundation'a başkanlık yapıyor. Da Hongfei, İnternet büyük bir icat olsa da birçok kusurunun bulunduğunu ve sıradan tüketicilerin kendi verilerinin kendi kontrollerinde olmadığı anlamına geldiğini söyledi. Girişimci, blockchain uygulamalarının eninde sonunda ana akım olacağına inanıyor. üç Ethereum, dört Bitcoin. Bu varlıkların uzun vadede evrim niteliğinde gelişeceğinden eminim. Ama bu gerçekten zaman alacak.